Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün söz vermiştik. İkinci kez ağaç eve gelecektik çocuklara. Söz vermiştik bu arada. Hemen geçelim. İyi bir arkadaş edinebilirsiniz inşallah. O kız gibi deli bir arkadaşınız olmaz. İnşallah. İnşallah anne. Aa benim bu kalemunlara ne oldu? Aa burada. Aa benimkinin rengi değişmiş. Bir tane daha gelmiş. Çok tatlılar. Bakayım. Gayet de güzeller. Evet arkadaşlar. Gel hayatım geçelim biz de. Anne bir dahaki seferki gibi orada oturmayacaksınız. Tamam be. Ne oldu oğlum, bu klimaların iyi mi? İyiymiş. Bu kim ya? Neyse. Ha, çekil bakayım sen. Neyse ben de hemen oraya gideyim. Arkadaşlar bu arada bu adam benim karakterim, ben yaptım. Çekilin bakayım çocuklar. Çekilin kızlar. Yürüyün kızlar, tanımıyorum ben sizi. Dın dın dın. Kızım sen deli misin, yürü? Kardeşim ne oldu? Sen de gitsene. Hadi oyna, ben yatıyorum. Anca yatmakla uğraşın abi ya. Hadi ya öf, gel kızım. Gel gel. Mi? Ne oldu? Ya ne oldu? Dedi biri. Geliyorum. Bye. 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 E, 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 e. E.
Aa, başımız yine dertte. Ya of, başımız yine dertte. Ef, bu niye geldi buraya? Kanka sen git, ben bunlarla uğraşayım. Ya kız, yine mi sen? Yine bu. Ya gidin. İyi, şu tipe bak. İyi. Keşke gelmeseydin. Ben senin tipine iyiliyim. Tövbe ufas. Estağfurullah. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bunlar kim ya? İyi, şu tipe bak. Siz bana dün geçen arkadaş olalım diyen çocuk musun? Çocuk musun? Çocuklar mısınız? Biz sana arkadaşlık isteği etmiştik ve reddetmiştin. Ama bizle dalga geçerek bizi demiştin. Yani siz kimsiniz? Bak bir de arkadaşı çıktı başımıza. İyi, şu tipe bak. İyi. Ya. İyi, gel. İyi. Tövbe. Bunlar neyi iyiliyor ya?
Oğlum sen kimsin? Yürü git. Niye gideyim ya? Niye gideyim? Git işte git. Aman sizinle mi uğraşacağım? Ay ay. Abi, abi, abi. Hadi başlıyoruz. İyi. İyi. İğne başlayacağım ben senin ya. İğne başlayacağım ben senin. Geçen gün seni fırlattığım gibi fırlatayım mı? Fırlat. Bir şey olmaz. Wow. Wow. Tepe iğrenç bir kızın yanına geldim. İyi, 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 iyi. Lan, lan, tövbe, tövbe, tövbe. Aha, kaçtılar. Ya, iyi, iyi, nasıl uçacağım artık? İyi, iyi. İyi sıçacağım şimdi. Lan! <laughs> Arkadaşlar ben de videoyu çekerken gülme krizine girdim. Şurada şurada. Sus! Git. Git. Ya git. Kızım. Ne oldu kızım? Kızım. Ne oldu kızım? Hiç baba. Bir şey olmadı.
Neyse kızım, biz eve gidelim. Deli midir nedir ya? Evet. Buculukla bas basa kaldık. İyi, iyi, iyi nasıl sıcak siktirelim? Ne oldu ya? Bak şimdi ağzını aç. Açtım, ne oldu? Ne oldu? Aa. Bir dakika. Yapamadım. Ne oldu? Yapıyorum. Ne oldu ya? Kusayım bari. Bir dakika. Ağzını aç. Hayır, hayır. Her yer mahvoldu. Her yer tükürük oldu. Bok gibi kokuyorsunuz da o yüzden yaptım. Hmm. İyi kakalar. Ya bak kız, sıçarım sana. Aa, kızım o ne biçim laf? Git. Hadi çok güzel arkadaş olmuşsunuz. Haydi. Ya git. Allah aşkına. Git. Kızım gel. Gidiyoruz. Ay sonunda salaklar eve gitti. Haydi. Bu kalemunlarla oynayalım. Bu kalemunlar. Oley. Oley. Haydi ben sunum. Sen ikisini al. Birkaç kere yap su şeyden. Sonra ben bu kalemunları alıp yapayım. Bu kalemunlar hazır mısınız? Hazırım. Hop. Oturuyorum. Anne baba bir şey yapsana. Tamam yapıyorum.
Şimdi bu kalimonları bana ver. Hop. Pat. Ay bu, yavru bu kalimon yere düştü. Bir dakika tatlım, dursana. Aşkım iyi misin? Tamam iyiymiş. Ay ne oldu? Bu kalimoncum iyi misin? İyi iyi. Tamam o zaman oynamaya başlayabiliriz. Hadi al bakalım, sıra sende. Hop. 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 Yapıyorum sizi şöyle. Aa ikimiz aynı yere nasıl geldik lan? Ay hava ne oldu ya? Bir anda havada falan asılı kaldık. Aha. Baka git. Lan kardeşim biz böyle kaldık ya. Geldim. Sapkamda bu kalemuna takılmış. Evet arkadaşlar. Kızım hadi gelin eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Eve mi gidiyoruz? Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da hepinizi öpüyorum. Bay bay.